Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Selamlar, sevgiler olsun öncelikle hepinize. Bursa Pegem Akademi olarak YouTube kanalı üzerinden sizlere iletmeye çalıştığımız deneme sınavlarının çözümünün gelişim psikolojisi kısmında beraberiz. Bir deneme çözeceğiz birlikte. Öğrenme psikolojisini de birlikte çözeceğiz bu arada. Her konudan Ö S Y M'nin sınav mantığına uygun sorular hazırlamaya çalıştık. Bakalım, umarım sizler için faydalı olacaktır. Soruları, denemeleri çözerken hem de diğer kavramları da bolca değinelim de hem de bu şekilde konuları da eksiklikleri de varsa gidermiş olalım. Birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Gelişim psikolojisi hatırlarsanız eğitim psikolojisi içerisinde çıkıyor. on soruluk bir dersimizdir. İnsan vücudunda döllenme ile ölüm arasında gerçekleşen her açıdan değişiklikleri fiziksel, zihinsel, kişilik, ahlak, dil, duygusal, sosyal olarak gerçekleşen bütün değişiklikleri inceleyen disiplindir denilebilir. Bakalım şimdi. Bu ders içerisinde bazı kavramlar vardır. Şunlar gibi arkadaşlar. Ö S Y M sever özellikle olgunlaşma ve kritik dönem kavramlarını, bir de bizim vücudumuzun bu gelişmesini açıklayan bazı ilkeler vardır. Şu ilkeler gibi. Şimdi açıklayalım bakalım soru üzerinden. Alican annesinin hamileliği sırasında yaşadığı yoğun sıkıntılar neticesinde dudak ve damak yarıklığı sorunuyla dünyaya gelmiş. Arkadaşlar bakın, soruyu okurken dümdüz okuyup geçmeyin. Anlaya anlaya gidin. Annesi hamilelik sırasında bir sıkıntı yaşamış, çocukta şöyle bir kalıcı hasar meydana gelmiş. Bakın, hamilelik, doğum öncesi, anne karnı, istediği kadar söylesin bakın çocuk bu şekilde doğmuştur, böyle dünyaya gelmiştir. Kalıtıma gitmemeniz gerekiyor. Çünkü hamilelik de bir çevre şartıdır çocuk için. Doğum öncesi de bir çevre şartıdır çocuk için. Doğum öncesi çevre diye geçer. Hatta şu ekstra bilgi, insanın çevresel koşullara en az savunmasız olduğu, yani savunmasının en az olduğu, en çok etkilendiği dönem hamilelik dönemidir annenin yaşadığı. Burada anne bir sorun yaşamış, çocukta bir durum ortaya çıkmış. Şimdi gelelim. Çocuk bu şekilde doğdu, dünyaya geldi. Şurası doğum öncesi dönem, burası çocuğun doğdu. Peki ne diyor soru bize? Diyor ki yedi yaşındayken geçirdiği operasyonlar ve tedaviler neticesinde konuşmaya başlamış. Yani çocuk şu dönemde konuşma becerisi çocukta yok. Konuşamamış. Öyle de düşünebiliriz. yedi yaşından sonra tedavi, ameliyatlar, operasyonlar neticesinde konuşmuş ancak yaşıtları kadar iyi ve düzgün konuşamadığı için şimdi gelelim. Burayı bir çözelim. Çocuk yedi yıl boyunca hiç konuşmadığı için ses dediğimiz uyarıcıyı hiç almamış, hiç iletmemiş veya bu sebeple bundan sonra alsa da yaşıtları kadar iyi olmamış. Demek ki arkadaşlar şu sıfır yedi yaş arası konuşmak için önemli bir zamanmış. Yani biz bu zaman dilimine kritik dönem diyebiliriz.
Ö S Y M'nin sevdiği bir kavramdır bu. Neden? Çünkü eğitimin de temel bir kavramıdır. Belirli bir zamanda yapılırsa iyi olur. Yapılmazsa ya çok zor kazanılır ya da hiç kazanılmaz dediğimiz o zamanın öneminden, önemine bahseden kuram bizim için kritik dönem kavramıyla açıklanıyor. Şimdi bulduk, kritik dönem var burada. Anladık. Hatta kenarına yazalım. Kritik dönem mutlaka olacak. Bu kritik dönemde bu düzgün iletişimi yapamadığı için içe kapanık olmuş, çekingen özellikler göstermiş. Bu durumda onun psikolojik ve sosyal gelişimini olumsuz etkilemiş. Şimdi burada bir şey daha var. Çocukta konuşmada, yani dil gelişiminde bir sıkıntı olduğu için olumlu bir şey de olabilirdi, fark etmez. Çocuğun kişilik gelişimi de etkilenmiş, içe kapanık diyor ya, bu da etkilenmiş. Çocuğun sosyal yapısı da etkilenmiş. Çocuğun psikolojik yapısı da etkilenmiş. Eğer ki herhangi bir gelişim alanındaki iyi veya kötü herhangi bir şey diğer gelişim alanlarını da etkiliyorsa bu gelişimin bir bütün halinde ilerlediğinin kanıtıdır. Şimdi soruda bize kritik dönem kavramı ve gelişimin bütünlüğüyle alakalı bir şeyler sorulmuş. Bakalım ne istiyor bize? Alican yaşıtları kadar iyi ve düzgün konuşamamasını en iyi açıklayan kavram kritik dönemdir. Bakın şıklarda uygun olan bir tek E şıkkımız var. Psikolojik ve sosyal gelişimi ile ilgili durumu açıklayan gelişim ilkesi, o da gelişimin bir bütün olduğudur. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olacaktır. Bu şekilde sorulara net, hiçbir yorum yapmadan bakarsak daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Bu birinci sorumuzdu. Temel kavramlar, temel ilkelerle alakalı soru. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Yine Ö S Y M'nin her sene bize soru olarak gönderdiği bir kavram. Kuram ya da Freud'la alakalı, Freud'un psikoseksüel kuramı. Bakalım. Üniversite hazırlık sürecine son derece aklı başında ve mantıklı olarak görülen Neşe, sınav sonrasında İzmir'de bir üniversiteye yerleşmiş. Üniversite sınavına kadar aklı başında mantıklı davranmış. İzmir'e yerleşmiş, öğrencilik yılları boyunca ailesinin gönderdiği paraları hem çok iyi bir planlamayla harcamış, hem öğrenimi için gereken tüm bilimsel çalışmalara katılmış, hem de eğlenmeye, gezmeye yeteri kadar zaman ayırmış. Şimdi bakalım, bu çocuk hem eğlenmiş, gezmiş, tozmuş, hem bilimsel çalışmalara katılmış, yani olması gereken ailesinin, çevrenin beklediğini yapmış. Şimdi gelelim. Neşe bölümünü zamanında bitirip çalışma hayatına atılmış. Freud'a göre Neşe'nin üniversite yaşamı sırasındaki davranışlarına aşağıdaki kişilik ögelerinden hangisi hakim olmuştur? Hatırlayalım. Süperego arkadaşlar işin, yani kişiliğimizin ahlaki boyutudur. Aslında burayı temsil eden şurasıdır. Annesi para gönderiyor, ailesi para gönderiyor ki yapman gerekeni yap. Ailesinin beklediği bu. Tamam.
Bilinç dediğimiz bizim sürekli farkında olduğumuz kısımdır. yirmi dört saatin her anında zihnimizin farkında olduğumuz kısmıdır. İd dediğimiz bizim ilkel boyutumuzdur. İlkel, haz ilkesine göre çalışır. Tek derdi zevk almaktır. İhtiyaçları giderip. Bakın şu da o zaman idle alakalı. Şunu id istemiş, bunu süperego istemiş denilebilir. Ego ise bizim mantıklı boyutumuzdur. İd ve süperego arasındaki dengeyi kuran budur. E şimdi hem onu hem bunu yaptığı için ikisini de istediğini yaptırmış, mantıklı bir durum ortaya çıkmış, dengelemiş diyebiliriz. Dengeleyici olan arkadaşlar egodur denilebilir. Bilinç dışı ise bu arkadaşlar bizim özellikle sıfır altı yaş arasındaki doyuramadığımız istek, arzu, beklentileri depoladığımız, bastırdığımız zihinsel bölgedir. Bütün hayatımız boyunca açığa çıkan buradaki bastırılmış istekler davranışlarımıza yön verir diyebiliriz. Sorumuzun cevabı mantıklı davrandığı için hem egonun hem süperegonun istediklerini yapıp dengeyi bulduğu için ego olarak geçer. İkinci sorumuzun cevabı da buymuş. Gelelim Ö S Y M'nin hiç vazgeçmediği bir başka konu. Kohlberg'in ahlak gelişim kuramı. Hemen arkadaşlar işin basit bir formülünü vereyim. Yani karışıklık yaşıyoruz falan diyenler için olsun. Aslında bu formül benim değil. Yani adamın kuramı budur. Bir de bu konuyla alakalı her sene soru çıkıyor. Yine çıkacaktır iki bin yirmi ikide de. Sadece arkadaşlar yapmanız gereken kendinizden bir şey katmayın. Çünkü adam şöyle yapmış. Bir insanın yaptığı davranışlara göre ahlaki seviyesi belirlenebilir demiş. Davranış nedir? Soruda onu bulun. Sonra bu davranış kimin için yapılıyor onu bulun. Davranış artık neyse soruda. Hani sigara içmek, adam öldürmek, hırsızlık yapmak, ders çalışmak, kitap okumak önemli değil. Davranışı buldunuz. Kimin için yapılıyor? Üç tane cevap çıkar karşınıza. Ya kendisi için yapıyordur, ya başkası için yapıyordur, ya da bütün insanlık, evren, canlılar için yapıyordur. Kendisi için yapıyorsa gelenek öncesi düzeyde. Gelenek öncesi. Başkası için yapıyorsa geleneksel düzeydedir. İnsanlık için yapıyorsa artık geleneklerin de ötesine, sonrasına geçmiştir. Bakın iki bin yirmi birde şurayı sormuştu bize. Görelim bakın. Bunu bulduysanız bundan sonrası kolay. Kendisi için yapıyor. Baktın ki gelenek öncesi. Ya ceza almamak için davranış yapıyordur. İtaat ceza eğilimi deriz. Ya çıkar, haz sağlamak için davranış yapıyordur. Saf çıkarcı veya e, Araçsal ilişkiler dönemi denir. Başkası için davranış yapıyorsa, eğer o başkası yakın çevresi için yapıyorsa, yani tanıdığı, yüzle etkileşime girdiği içinse iyi çocuk eğilimi denir. Anne, baba, arkadaş, konu komşu. Ama uzak çevre için davranış yapıyorsa, uzak çevre, vatan, millet, toplum, kültür, töre, gelenek, görenek, bu sefer kanun düzen adını alır. Sadece tanıdıklarını değil, tanımadıklarını da gözetiyordur. Gelenek ötesi ise sosyal sözleşme evresi var. Burada arkadaşlar kurallar insanların faydası içindir. İnsanlar için kurallar değişir, sürekli güncellenir. En üst seviye ise evrensel ahlak dönemidir. Burada ise bütün insanlar değil, tek bir insan bile önemlidir. İnsan hayatı, insan onuru için davranış yapılır. Kohlberg'in kuramı bu. Soruda davranış nedir? Bulun, kimin için yapılıyor? Ona baktığımızda çok kolay çözülecektir soru. Bakalım şimdi. Önemli olan bu bilgiyi almak değil, bilgiyi şuraya uydurabilmek. Yani okuma becerisi çok önemli bizler için. Görelim. Kendi içinde iç savaş yaşayan pek çok ülkeden insanlar daha iyi bir yaşam umudu ile değişik Avrupa ülkelerine kaçak yollarla ulaşmaya çalışırlar. Evet, doğru. İşte savaş sebebiyle göçenler, mülteciler. Ancak pek çok Avrupa ülkesi kendi yasalarını gerekçe göstererek kaçak yollarla gelen insanları kendi ülkelerindeki iç savaş koşullarını dikkate almadan geri göndermektedirler. Bakın şöyle yapalım, daha anlamlı gitsin. Burada bir kere şurada bir vatandaş var, mülteciler var. Bunlar arkadaşlar ne yapıyor? Benim ülkemde savaş var, daha iyi bir yaşam olsun diye kendileri için hop göç ediyorlar. Bunların davranışı ne? Göç etmek. Kimin için göç ediyorlar? Kendileri için. Daha iyi yaşayayım diye. Bakın bunlar mülteciler saf çıkarcı dönemde. Tamam, peki. Başkaları var, bakın Avrupa ülkesi. Bu Avrupa ülkesindekiler ise ne yapıyorlar? Geri gönderiyorlar. Davranışa bakın. Bunların davranışı da geri göndermek. Ne için geri gönderiyorlar? Kendisi için değil, bakın başkası. Niye? Kendi yasaları var. Benim kanunum budur, benim kuralım budur. Ne olursa olsun ben bu kanundan vazgeçmem, değişmem. Düzeni bozmam. O zaman bunlar benim kanunlarım için benim düzenim bozulmasın diye davranış yapıp mültecileri geri gönderiyorlar. Bunlar da kanun ve düzen döneminde. Devam edelim. Ölüm riski olan, açlık ve sefalet içinde yaşamını sürdüren bu insanları geri göndermek, küresel dünyanın savunduğu, onlarla övündüğü tüm de demokratik değerlerle örtüşmeyen bir durumdur diyen bir kişi. Ha, burada birini daha bulduk. Bir de bir kişi var. Yukarıdaki tırnak içinde paragrafı söyleyen kişi. Bu ne diyor? Ölüm var diyor. Açlık var, sefalet var diyor. Bunları geri göndermeyelim diyor. Demokratik değerlerle, insan hayatıyla falan çelişir diyor. Bu ise çok pardon, Süreç içerisinde şu geri gönderme, şu olayı eleştiriyor. Eleştirmek. Bunun davranışı da bu. Kimin için eleştiriyor? İnsan hayatı için. O zaman bu vatandaş neredeymiş? Evrensel ahlakta imiş. Dikkat ederseniz üç tane kişi, üç tane hmm, insandan bahsettik. Şimdi bakalım hangisini soruyor bize? Bunu söyleyen bir kişi Kohlberg'in ahlaki evrelerinden hangisindedir? O zaman bak bize şunu sormuş. Mültecileri sorsa saf çıkarcı derdik. Avrupa'daki ülkedeki geri gönderenleri sorsa kanun ve düzen diyebilirdik. Bu kadar. Kohlberg sorusu budur arkadaşlar. En basit mantığıyla davranış nedir, kimin için yapılıyor diye bakın, yeterli olacaktır size. Gelelim dördüncü sorumuza. Bu ne diyor bakalım şimdi. Anaokulunda kuşlarla ilgili bir kitabı incelerken serçe resimlerini gören ve öğretmeninden serçe ile ilgili bilgi alan Ece. Eve gelince babasına serçelerle ilgili öğrendiklerini anlatır. Şimdi bu Ece'nin zihni olsun. Anaokulunda bir kitabı incelerken öğretmeninden serçelerle ilgili bilgi almış. Yani zihnine yeni bir şema, yeni bir bilgi oluşturmuş. Serçelerle ilgili şema oluşturmuş. Bir de bunun içine bilgiler yazmış. Serçe şöyle bir kuştur, böyle bir kuştur vesaire diye. Arkadaşlar, insanın zihnine yeni bir şema oluşturması, yeni şema oluşturması Piaget'de uyumsamayla, diğer adıyla düzenlemeyle aynı olaydır. Uyumsama, zihinde yeni bir şema açmak demektir. Veya e, çocuk babasına serçelerle ilgili öğrendiklerini anlatmış. Babasına serçe, babası demiş ki serçe sesi çıkar. Çocuk demiş ki baba bunu öğrenmedim, bana serçe sesi çıkarır mısın? Babası serçe sesi çıkarınca çok hoşuna gitmiş. Şimdi çocukta bir serçe diye şema var. Okulda oluşturdu. Babası bir ses çıkardı. Serçenin nasıl ses çıkardığını çocuğa gösterdi. Çocuk da bunu öğrendi, yani zihnindeki şemaya ekledi. Yani mevcut şemada değişiklik yaptı. Uyumsama arkadaşlar, yeni şema oluşturarak yahut mevcut şemada değişiklik yaparak. Bak, ekleme çıkarma önemli değil. Mevcut şema değişir. Demek ki buraya kadar paragrafta anlatılan şey uyumsamaymış. Devam edelim. Ece sürekli olarak bu sesi çıkarmaya başlamıştır. Bu deneyimden sonra Ece sabahları ne zaman bir kuş sesi duysa babacığım bak serçe ötüyor der. Çocuğun kafada şöyle bir şema oluştu. Sabahları bir kuş sesi duyuyor, kuş sesini serçe ötüyor diye. Eğer ki arkadaşlar kafadaki şemayı hiç değiştirmeden kullanıyorsak mevcut şema değişmez. Bu durumun adına da özümseme denilir.
Neyi sormuş bize bakın. Uyumsama var, özümseme var. Neresini sormuş ona bakacağız. Sabahları duyduğu her kuş sesini serçe ötüşü olarak açıklaması, yani şemayı hiç değiştirmeden kullanması özümsemeye güzel bir örnek oluşturur. Piaget'in bu uyumsama, özümseme olayı bu. Ha şu olabilir. Ö S Y M de yapıyor bunu. Her kuş sesine serçe dedi falan genelleme aklınıza gelebilir. Ancak Piaget de arkadaşlar buna göre sormuş. Piaget'de genelleme diye bir kavram yok. Genellemenin adı Piaget'de özümsemedir. Ha davranışçılara göre sorsa, Skinner'a göre, Pavlov'a göre sorsa olabilirdi. Ama Piaget'e göre dediği için özümseme uygun bir cevap olacaktır. Gelelim beşinci sorumuza. Bu ne demiş bize? Bir işletmede şef konumunda çalışan Ahmet Bey çok çalışkan ve disiplinli, çalışkan disiplinli olmasına rağmen işletme ile ilgili bir karar alması söz konusu olduğunda mutlaka müdürünün onayını alıyormuş. He. Tamam, çalışkan, disiplinli ama kendi başına karar veremiyor, başkasının onayını almak ihtiyacı hissediyor. Müdürünün sıcak bakmadığı kararları makul olsalar da hayata geçirmez. Ahmet Bey hangi bağlanma biçimi? Bir kere arkadaşlar şöyle alacağız. Yetişkinlik bağlanması dört tane. Güvenli bağlanma var. Korkulu bağlanma var. Kayıtsız bağlanma dediğimiz bir durum var. Bir de saplantılı bağlanma var. Bunlar arkadaşlar şudur. Güvenli bağlanan birey kendisini de başkalarını da iyi bilir. Korkulu bağlanan kendisini de başkalarını da kötü bilir. Kayıtsız bağlanan kendini yüceltir, iyi bilir, başkalarını kötü bilir. Saplantılı bağlanan ise kendisini kötü bilir, başkalarını iyi bilir. Şimdi bakalım. Burada ne yapıyor dikkat edin, mutlaka müdürünün onayını alma ihtiyacı hissediyor. Yani bu başkalarını iyi biliyor, başkalarına önem veren birisi. O zaman bakın kayıtsız başkasını kötü biliyor, korkulu da başkasını kötü biliyor. Şu ikisi olmaz. Başkasını iyi bilen güvenli var, saplantılı var. Şu ikisinden biri olacak. Devam ediyor. Müdürü sıcak bakmıyor. Kendisi için makul olsa da müdür sıcak bakmadığı için hayata geçirmiyor. Demek ki kendisini kötü bilip başkalarını iyi biliyor. O zaman Ahmet Bey'in bağlanma türü saplantılı bağlanmaya uygun olacaktır. İkircikli diye kafanızı karıştırırsa o arkadaşlar bebeklikte gözlenen bir bağlanma türüdür. Anne ayrıldığında kabullenmez, ağlar, bağırır, tepinir. Anne geldiğinde ise çelişkili davranır. Cevabımız saplantılı bağlanma olacak. Gelelim altıncı sorumuza. Bu ne diyor bize? Ergenlik çağı kendine has özellikleri olan ve bunun sonucu olarak ergenin sergilediği bir kısım davranışların görüldüğü bir dönemdir. Hmm.
Kendine has özellikleri varmış ergenlik çağının. Bunun sonucu olarak da ergenliğin bir kısım davranışları görülüyor. Hangisinde ergenlerin ayırt edici bir özelliği yer alır? Hangisi sadece ergenlikte gözlenir? Yakın çevresinde ve dünya genelinde olup biten olaylara karşı ilgisizlik. Bu sadece ergenlerde yok. Çoğu zaman yetişkinlerde de olmayabiliyor. Bebeklerde de olmuyor. Elle tutulur, gözle görülür, yani somut olan işlemleri yapabilme. Bu sadece ergenlikte değil, bebeklikte, somut işlemler döneminde de olabilir. İçinde yer alacağı arkadaş grubunu itinalı bir şekilde seçme. Tam tersi ergenlikte itinasız bir şekilde seçer. Önüne gelenle arkadaş olurlar. Bütün liseyi tanımak isterler. Kendi kişiliğini aradığı için. Sadece kendi bakış açısının doğru olduğu biçiminde kendini gösteren egosantrik bir düşünme şekli. Evet, biz buna ergen ben merkezciliği deriz. Kendi bakış açısına odaklanır, başkalarının bakış açısı değil, kendi bakış açısı doğru diye düşünür. Bu ergenliğin ayırt edici bir özelliğidir. Ebeveynlere karşı ilginin giderek artması sonucu onlara yakınlaşma. Ha, şimdi ergenlikte arkadaşlar ebeveynlere ilgi artmaz, onlara yakınlaşmaz. Tam tersi otorite olarak gördüğü ebeveyn veya öğretmenleri düşman olarak görür, onlardan uzaklaşır. Cevabımız o yüzden D şıkkı olacaktır. Gelelim yedinci sorumuza. Bu ne demiş bize? Bir çocuğun gözlerini, bakın tırnak içinde bir söz, bir alıntı yapılmış. Bir çocuğun gözlerinin rengini sonradan değiştirmemiz hiçbir zaman mümkün değildir. Ancak bu gözlerin dünyaya kaygı, şüphe, öfke, karamsarlık penceresinden mi yoksa mutluluk, huzur ve neşe penceresinden mi bakacağını sağlamak bizim elimizdedir. Göz rengini değiştirmesinde hayata nasıl bakacağını değiştirebilirsin diyen bir kişi aşağıdaki kavramlardan hangisinin yaşam üzerindeki etkisinden söz eder? O zaman çocuğun çevresini düzenleyerek göz rengini değiştiremeyiz ama hayata bakış açısını değiştirebiliriz diye çevrenin önemine vurgu yapmış. Bakın diğerleri zaten kalıtım, görme duyusu, biyolojik özellik, zeka, bu diğer hepsi zaten kalıtımsal bir olaydır. Kolay soru olmuş. Gelelim sekizinci sorumuza. Bu ne diyor bize? İki kişi sokakta yürürken top oynayan çocuklar görürler. O esnada bir çocuk yere düşer. Kişilerden biri ani bir hareketle hemen çocuğu yerden kaldırır. Diğer kişi ise bence bunu yapmamalıydın der. Çünkü çocuklar düştükten sonra kendileri kalkmayı öğrenemedikleri sürece bağımlılıktan kurtulamazlar. Erikson'un psikososyal pardon, kuramı düşünüldüğünde yukarıdaki olay hangisine vurgu yapar? Bakın çocuklar bir tanesi düşmüş hemen ona yardım etmiş. Bir tanesi ise çocuk düşmüş yardım etmemiş. Kendi başına kalksın demiş.
Çocukların kendi işini kendisi yapması, kendi vücudunu kullanması, kendi başına karar alıp uygulaması, özerkliğe karşı kuşku ve utanç dönemiyle alakalıdır. Temel güven dediğimiz anneye karşı bağlılıkla ilgilidir, fizyolojik ihtiyaçların karşılanması. Girişimcilik, merak, soru sorma, öğrenme isteğiyle alakalı. Başarı ise okul yıllarında öğretmenden ödül almak, arkadaşlarından üstün almak olmakla alakalı iken, kimlik kazanma, ergenlik yıllarında kendini tanımakla, tanımlamakla alakalı olacaktır. Cevap o yüzden özerklik olur. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Bu ne diyor bize görelim. Babası Ersin'in bisikleti sür, babası Ersin'e bisiklet sürmeyi öğretmek istemektedir. Ona iki tekerlekli bir bisiklet almıştır. İlk başlarda Ersin dengeyi kurmakta zorlanmış. Babası bisikleti arkadan tutarak Ersin'in bisiklete dengeli bir şekilde binmesini sağlamıştır. Sonraki aşamalarda baba bisikleti giderek daha az desteklemiş. Son aşamada da desteksiz bir şekilde Ersin'in bisikleti sürdüğü gözlenmiş. Babası yardım etmiş etmiş, yardımını çekmiş, çocuk da kendi başına yapmış. Neyi soruyor bakalım? Şimdi burada bir sürü olay çıkar. Ersin'in bu şekilde bisiklete binmeyi öğrenmesi sürecinde babanın yaptığı iş, babanın yaptığı yardım, Vygotsky'nin zihinsel gelişim kuramı kavramlarından hangisiyle? Vygotsky'de arkadaşlar iki tane kavram var. Biri bu, biri de bu. Eğer ki soru bireydeki olayı, durumu soruyorsa cevap bu olur. Eğer bireyde bir şeyler olurken çevreden gelen yardım, destek, ipucu bunlardan bahsediyorsa cevap yapı iskelesi olur. E kimi sormuş bize? Babanın yaptığı işi sormuş. O zaman yapı iskelesi olacaktır. Babanın bu yardımı sayesinde Ersin'in bisiklet sürmeyi öğrenmesi deseydi cevap A şıkkı olacaktı. Diğerleri zaten Vygotsky'nin kuramı ya da kavramı değildir. <coughs> Pardon. Devam edelim şimdi. Denememizin son sorusu arkadaşlar. Meltem arkadaşının doğum gününe gitmek için aralarında bir yaş bulunan kardeşi Defne'nin yeni aldığı elbisesini giymek istemiş ama Defne'nin ablasın, Defne'nin ablasına elbisesini vermek istememesi sonucu iki kardeş arasında tartışma çıkmış. Meltem kardeşinden elbise istiyor, kardeşi elbiseyi vermeyince tartışıyorlar. Bu tartışmayı duyan baba iki kardeşe bunun için tartışmanız hiç de doğru değil, hem ileride kimin eşyasının kime lazım olacağı belli olmaz, iyi düşünün. Yani şimdi tartışıyorsunuz da ileride sen de ona işin düşecek, onun da sana işi düşecek. Sen onun işini yap ki o da senin işini yapsın. Kimin için? Bak kendini düşün diyor. Neden? Kendi çıkarın, kendi faydan. Birey kendi çıkarı, kendi faydası için davranış yapıyorsa buna da Kohlberg'in kuramında saf çıkarcı eğilim yahut diğer adıyla araçsal ilişkiler eğilimi denilebilmekteydi. Bizim arkadaşlar bakın gelişim psikolojisinde Denemelerimizin birincisi bu. on tane soru çıkıyor. Dikkat ettiyseniz ÖSYM Kohlberg'den, Freud'dan, Erikson'dan, Piaget'den muhakkak soru sorar. Yani bu dört tane adamı anladıysanız rahat dört beş tane soru yapacaksınızdır. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Öğrenme psikolojisi denemesini de beraber çözeceğiz. Şimdiden hepinize çalışmalarda kolaylıklar, başarılar diliyorum. İnşallah size olması gereken faydayı sağlamış oluruz. Sizler de bir an önce atamanızı elinize alır, bir daha bunlarla uğraşmazsınız. Sevgiyle kalın arkadaşlar. İyi günler, kolaylıklar diliyorum.